Troll Şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Bugün Fabulous'tan başka kimsenin oynamadığı ama her ne hikmetse oynayanların da rakibe baş belası olduğu bir şampiyonu ele alacağız. İşte karşınızda Okyanus Şeytanı Gangplank. Kardeşlerim, reklam dinlemek istemiyorsanız ekranda gördüğünüz dakikaya siktirin gidin. Kalan biricik izleyicilerim, bu videodan sonra sol üstte açıklamada, ilk yorumda ve video sonu ekranında çıkan Valorant videoma tıklayıp izlerseniz çok sevinirim. Yeni kanala bir destek şart değil mi ama? Aylar sonra LoL oynayayım dedim. E kanal var, aktif tutmak lazım, para kazanmak lazım. Hayat şartları, bizim de ekmek teknemiz burası. Ama sırf gameplay çekmiyoruz diye oyundan uzak kalmak olur mu? Olmaz. Girdim mid oynayacağım, talon oynayacağım, normal oyun mid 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 yazdım. Bir tane Yasuo abimiz hiçbir şey yazmadan, ağzını açmadan, bir cümle bile kurmadan Yasuo'yu aldı, kitledi. Ve tüm takımla iletişimi kesti. Yiğidim, bu ne cool'luktur. Bir dön bak bir şey de. Her neyse, ben de inat ettim ya talon oynayacağım diye. Aldım üst koridorda oynarım, nasılsa normal oyun, muhtemelen birisi aynı benim gibi inat edip Zed almıştır dedim. Ya da Yasuo gelir dedim. Teemo, Darius, Akali, ulan herkese okeyim. Gangplank geldi. iki level'da keseyim derken üç kere öldükten sonra anladım ki bu adam beni sikiyor. Bakın iki ihtimal var. Ya bu adam harika bir oyuncu ya da ben bir geri zekalıyım. Adam hükmetti lan bana. Senin League of Legends evreninde yerin yok dedi resmen. Anlattı bana. Portakalla anlattı, tabancayla anlattı, mermi yağmuruyla anlattı ki sonuç olarak anladım. Dostlarım, yeteneklerine geçmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram'ımı takip ederseniz azarım. Pasifi ateşle imtihan. Tabii ki de rakibin imtihanı, yanlış anlamayın. Ulan kaç yıldır LoL oynuyorum, hiç tutuşturun böyle tasvir edileceğini düşünmemiştim. Sen şuna direkt tutuştur de, en azından tarafın belli olsun. Ne kafa karıştırıyorsun? Ateşle imtihanmış. Aynen öyle, sınavdaydım dün. Süre kırk dakika, erken ayrılmak istiyorsan mide geçiyorsun. Tüm takım anana sövüyor. Tüm katılımcılar on beşinci dakikada soruları bitirirse sınav iptal. Ama işte kaldık, yapacak bir şey yok. Dostlarım, Gangplank'in düz vuruşları tutuştur etkisi veriyor. Olay bu. Q yeteneği çakar almaz. Gangplank'i yapmışlar, koymuşlar oyuna. Jungle olmuyor, mid durmuyor, nişancı zaten değil, support alakası yok. E bu üst koridor hero'su ama bir şey eksik. Rakibi rahatsız edecek, götü yemeyince uzaktan minyon almasını sağlayacak. Elindeki silahın da bir halta yaradığını gösterebilecek bir yetenek. Heh, işte Q yeteneği çakar almaz. Gangplank elindeki silahı ateşleyerek rakibe korku dolu anlar yaşatır. Lan dur dur, abarttım. Çok bir numarası yok. Menzilli bir yetenek, hasar veriyor.
Ölen minyon ve rakip her türlü şey için ekstra altın kazandırıyor ve düz vuruş sayıldığından item pasifleri ve rünler yerine göre bu yetenekten faydalanabiliyor. Ama yaşanan şey bir tane orospu çocuğu size sıkıp sıkıp geri kaçıyor. Hayır, kesiyorsan gel kes, kesemiyorsan uğraşma değil mi? Yok ben sıfır beş gideyim, yine aynısını yapıyor. Hasar ver, uzaklaş, minyon kes. W yeteneği iskorbüte çare. Ya Allah aşkına bu yetenek isimlerini kim veriyor çok merak ediyorum. İskorbüt C vitamini eksikliğinin çok ileri boyutlara taşınmış hali ve bu yeteneği kullandığınızda portakal yiyorsunuz. Evet, bir korsandan beklediğimiz hareketler bunlar. Tek isteğim umarım bilgisayar oyunları aracılığıyla da yararlı olunabileceğini göstermek amacıyla yapılmamıştır. Çünkü bir sike yaramıyor da. Ama oyunun içerisinde muazzam bir yetenek. Can veriyor ki iki level'da ölmemin sebebi bu sokuk yetenekti. Aynı zamanda kitle kontrollerden kurtulmanıza yarıyor. Daha ne olsun bilmiyorum. E yeteneği barut fıçısı. Geldik Gangplank'i Gangplank yapan yeteneğe. Dostlarım, bu videoyu izleyip direkt gidip G P oynamayın. Zor şampiyondur kendisi. Şu yeteneği kullanamıyorsanız bir anlamı kalmıyor. Ki tek atan yeteneği de bu. G P bir alana barut fıçısı koyuyor, yanına bir tane daha koyuyor ve onun yanına da. Tek yapması gereken rakipten önce o barut fıçısına son vuruşu yapmak. E tabii ki de düşmanı içindeyken. Zor mu? Çok zor. Etkili mi? Siker atar. G P oyuncularının ayrımı da burada yapılır. Bir G P pusmuş bir şekilde sizin gelmenizi bekleyerek fıçı patlatıyorsa korkmanıza gerek yok. Fıçılarına son vuruş yapıp üzerine atlayıp kesin. Lane'de iki fıçı deniyorsa sağ sol yapıp kaçın. Ama üç fıçı biriktirip kafanızla patlatıyorsa takımınıza şunları söyleyin. Bakın kardeşlerim, ben lane'ine sadık, eli kolu tutan düzgün bir üst koridor oyuncusuyum. Fakat rakibim öylesine yetenekli bir oyuncu ki erkenden müdahale edilmezse hepimizin anasını sikecek, haberiniz olsun. Bu uyarıya da kulak asmazlarsa yapacak bir şey yok. Ve R yeteneği top salvosu. Gangplank gemisine gönderdiği işaretle bir bölgeyi bombardımana tutarak rakipleri yavaşlatır ve onlara hasar verir. Tabi bir bölgeden kastı harita üzerindeki herhangi bir bölge. Sizin nerede olduğunuza bakmaksızın oyunun tek menzil istemeyen tamamıyla yerini belirleyebildiğiniz global ultisi. Her türlü fight'a maydanoz olabilirsiniz. Hatta şansınız yaver giderse önünüzdeki minyonu kaçırmadan kill bile çıkartabilirsiniz. Kardeşlerim, sizleri Gangplank marşı ile baş başa bırakıyorum.
Bu salak hero'ları nereden buluyorsun? Sen ipne top göt veren ya da aha busun. Teslim olmuş gelmiş ülkeye bizim tosun. Hiç mi onurun yok lan G P oynuyorsun? Yanlışlık var, bu kadar güçlü olmamalı. Senin gibi köpekler nasıl oynamalı? Umarım silinirsin, burada yok ki yerin. Ar namus şeref onurun kalmamış senin.
Dostlarım, G P'ye sinirimi kustuğuma göre videomuz bitmiştir. Şu an iki seçeneğin var. Sağ Twix mi, sol Twix mi?